İftardan sonra ben burayı toplamıştım. Sahur da yapmadım. Uyuyakalmışım. Zaten akşamdan da Yunus yemiş de yatarak sadece su içtik. Annem de dedi ben iftar sahur yaptım. Ayrı ayrı yapıyoruz dedim. Birlikte yapalım. Bizi uyandır. O da yemiş yatmış. Yapacak bir şey yok. Şimdi çocuklara bir şeyler hazırlıyorum. Bu arada Sare de yarım oruç tutacak. Tekne orucu. O da bir de açacak. Şimdi ben mutfağı toplayacağım. Bulaşık makinemiz de dolu. Onu da boşaltacağım. Çocuklara da çıtır patates yapacağım. Benim şimdi dünkü yoğurdu göstermem, e, yoğurt tarifi soranlar olmuştu. O yüzden o videoyu çektim. Şimdi ben patatesi çıtır olması için şöyle bu şekilde yapıyorum. Çıt, tamamen çıtır patates oluyor. Yusuf'a milföy yaptım. Şunu da Sare'ye saklayalım. Bunu böyle şekilde yapınca ay, çıtır patates oluyor. Çorbamız da yukarı çıkacak. Eşim de iş yerine doğru gitti temizlik için. Efendim anneciğim, içerik bulamıyorum çünkü annem çoğunlukla kendi çektiği için evde artık ne yaparsam onu çekiyorum yani. Kusura bakmayın. Makinede çamaşır attım.
Baba dedi öldü öldü. Baba anne.
Efendim anneciğim.
Baba dedi öldü anne.
Evet, baba gece oldu aldı, evet. Bakın şu şekilde incecik oluyor. Kalanını da şöyle şey yapıyorum. Şimdi yağım kızsın. Hafif biraz daha ekleyeceğim çünkü az kalmış.
Her gelen bir şey yemiş. <laughs> Annem de yumurta yemiş. Bulaşık makinesini çalıştırmıştım ben iftardan sonra. Hatta ocağı falan da silmiştim. Şimdi yağ kızmışmış ortalık. Yağ bize kızmış. <laughs> Şöyle şu şekilde kısık ateşte pişiriyorum. Tamamen çıtır çıtır oluyor. Bunu ben kendim uydurdum bu arada. Bir yerden görmedim. Allah herkes bayıldı. Hatta annem dedi sen bunu nasıl yapıyorsun dedi şeklinde. Benim annem. Yani kısık ateşte o pişsin. Gelelim makineye. Bakın şu şekilde oldu.
Anne, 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 anne.
Efendim anneciğim. Ne?
Ne?
Orada da Yunus aradı. Ben diyorum ki benim kameram niye kapandı? Normalde kamera kapanmaz. Dur anneciğim cipsleri koyayım. Sana cipsleri koyayım. Şimdi burada balon oynanmaz ama. İçeri git. Yemeğini yedin mi? Cips de vereceğim şimdi. Tabağını getir. Bunları dışarı atacağım. Yani dışarı atacağım derken dışarıdaki dolaba. O yüzden buralar çok güzel açıldı. Biz bu kapları saklıyoruz. Böyle şeye falan gidince pikniğe falan. Saklama kabı gibi bir şey oluyor. Doğ- hatta doğum gününde babama yemekler koymuştu.
Bunlar diğer tabağa gelecek. Bu sahurda da gece Yusuf da tam sahura az kala uyandı. Ben de bir daha bir şey yapamadım. Canım sucuklu menemen çekmişti. Artık bu gece. Dışarıdaki çamaşırları da toplayıp diğer çamaşırları asarız. Patatesler de hemen kızarıyor. İnce olduğu için. Su da bitmiş. Sucuyu da aradım. Suya da zam gelmiş.
Bu arada bu bir tane patatesten çıkıyor bir tas. Selam veriliyor. Allah rahmet eylesin. İşte yalan dünya. Biri daha gitti.
Bunu yukarı çıkartacağım birazdan.
Tencereyi yıkayacağım. Ocak gözünü de yıkayacağım da onu en son yaparım. Odaları falan toplayayım. Sonra servis. Servis öğleden sonra başlarız ödevlerine. sekiz sayfa kaldı. on altı sayfadan biz sekiz sayfa yaptık. Bunların takımları var. Bunların takımları iki tane iş yerinde. Annem de sormuştu geçen gün. Çamaşırları toplayacağım, odaları toplayacağım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Sevgili Yuvası ve ailesi.